Halbuki hayat her iki taraf için bazen iyi bazen kötü olabilir. İnsanız çünkü. Birbirimizi desteklemek, bir olmak, emek verebilmek, aynı yolda yan yana yürüyebilmektir bizleri, ilişkileri kuvvetlendiren şey. Birbirimiz için mücadele etmektir ilişkileri, bağları sağlamlaştıran. Biri düştüğünde ötekinin kaldırması, biri yorulduğunda ötekinin nefes olması ki bazen biri yürüyemediğinde, pes ettiğinde diğerinin ona uzuv olmasına kadar gider bu destekler. Çünkü gerçek sevgi ve değer bunları sunar, bunları yaşatmak ister. Bunu üstüne basa basa diyorum, yaşatmak ister. Renklerini soldurmaz, daha da canlandırır gerçek duygular insanı. Aslında kavgalar yararlıdır da bazen. Bizim gelişmemizi sağlar. Çünkü bizler çoğu zaman doğruyu yanlışı sevdiklerimizden gelen dönütlerle tam sindirir ve daha iyi anlarız. Fakat narsist yapının canavarlığı bir çiçeğin suyunu eksilterek her geçen gün biraz daha ölmesine, solup gitmesine sebep olurken insan güzelliği bir çiçeğin suyunu her gün dozunda vererek yaşamasına, renk renk açmasına, kokusunu tüm evrene salmasına yönelik bir felsefe yaratır ve bunu uygular.